Check it up, check it up. Check it out.
Gidelim mi?
Give me five.
Nerede önerilenler? Bu önerilenler nerede Allah'ını seversen ya.
Abi bas P'ye.
Seni hızlandırsam mı?
P mi? Ben hala markete o sağ alttan giriyorum.
Durdursam mı? Dengim olduğunu düşünüyorsan şansını dene bakalım.
Ne gülüyorsunuz oğlum?
Eskilerden adam ya, ne gülüyorsun adam eskilerden.
Ben hala sağ alttaki altın simgesine basar girerim. Hiç P falan bilmem ben öyle şey.
Adam eskilerden dayı.
<laughs> Dayı.
Sonradan geldi o. 5 yıldır yoktu öyle bir şey.
Alo patron.
Oğlum muhatap değilim seninle.
Ya niye ya?
Bana bir sır ver.
Arkadaşlar gereksiz SS kullanmayalım. 5 senedir aynısınız bu.
Patron öpüyorum.
Al.
Bizim botta kim var? Sion mu var ya?
Yok adam.
Nasıl soptadır herhalde. Sion'un oraya. Bunlar iki sola yapmaz değil mi? Yok, yapmıyorlar.
Aha top 1'e.
Artık işe yaramazlar.
Oğlum hayallerimdeki.
Ha! En sevdiğim.
Ha seversin.
Abi. Eski günler ya.
Mazi. Güzel günler mazide kaldı. Ben hala rüya.
Aa.
Rüyada aşkım tozlanmış.
Oyunun sırası değil.
Örtsek bir çarşafla.
Yok. Bu o toz geçmez.
Az siktir kaçtı.
Ben şunu...
Sabrına hayranım.
Sıkıntı yok. E'mi açtığımda ondan etkilenmeyeceksin.
Lan minyon blok! Puh!
Ama ikinci W açtım. Azıcık dürten.
<clears throat>
Eyvallah.
Lan milyon attı kafama.
Artık benim oldular.
Güzel güzel. Sıçra aldık. İşte bu. Come on. Come on.
Check it out, check it out.
Come on 15.
Selamünaleyküm, ben geliyorum.
Ben bu adamı bir sene kesemem.
Sion'un sıçrası yok.
Bu adam oyun sonunda bizi çiker.
Ama böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok.
Biraz da gerçekten eğlenelim.
Minyon kesiyor bak bak. Öl lan.
Hay amına koyayım, minyon kaçırıp duruyorum ya.
Patroncuğum yapıyorum.
Ya bırak oğlum, bırak peşimi bırak.
Ya bırakma.
Lan Sion hangi ara geldi? Işından almış. Manyak çocuk. Öldü.
Amına koyayım.
Lan gene geçmiş beni şeyde ya.
Dost yeteneğim hala mı çalışıyor? Lan.
Bana genge geldi bu orospu çocuğu.
Ölüm
Kazik burada.
Allah!
ama.
Gel gel. Gel gel.
Canım var. Geliyor.
Ben gelemem şu an, Fizz var burada.
Sustur şunu. Sıçran yok mu?
Yetişemiyorum ki. Yok attı basıcı. Vurdum.
Tamam. Çıkabilirsin.
Artık işe yaramazlar.
Benim oyun dondu.
Adaletsiz bir takas oldu bu ya. Batuhan abi.
He, yardım mı lazım? Evet, biraz yardıma ihtiyacınız var sanki.
E kaçtı ya. İbne E attı üstüme. Tamam, taktiğini çözdüm bu sefer. İK'yi ben atmayacağım.
Oyunun sırası değil.
Gidiyor mu?
Ben mi?
Alırız la. Sıçra flash her şeyim var.
Oo, güzel hasardı.
Sen kimle konuşuyorsun?
Ana diyeyim.
Kimle konuşuyor?
Nereye kaçtı lan?
Oo, çok iyi.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aldık onu. Şeyine dikkat et ama uzaktan vur. Kaç şimdi. Güzel, güzel.
Şeker at.
Ezreal'ın cana bak. Abo.
Ezreal ölü.
Öldü, minyonu öldü. 16 can. Plakamızı gördü.
Ya atma sik.
Biraz da
Ama
Ama
gerçekten eğlen.
Baba
böyle olmaz.
Luden'in ismi ne? Hala Luden.
Bak sen.
Bana bir dahaki el mavi verirsen sevinirim hocam.
Ya bunun canı gene nasıl doldu ya? Lan ne yaptın da doldu? Ben garanti.
Bir dahaki maviyi salayım mı?
Olur, güzel olur. Adam çünkü hem pot hem şey almış.
Merhamet dilenmek için çok
Mana almış. Zorlayacak beni çünkü full şu an potu.
önümde kimse duramaz.
Çok güzel adil, çok güzel bir şeydi. Takastı ama eşitti neredeyse. Manam olmadığı için ben de alamıyorum mesela.
Ha, gelmişim ben burada.
Elini korkak alıştırma.
Bu sefer deneyeceğim. Bakayım.
Oy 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 oy. Yaras.
var ya bizde bir şeyler. Ha?
Ben dönüyorum ya.
Kitap.
O beni çekecek sola.
Geldi yine. Kha'Zix geliyor.
Ne?
Kitap.
Ben dönüyorum, haberin olsun.
Kha'Zix geldi.
Bize dikkat et.
Bot kayıp, bot kayıp.
Kha'Zix burada.
Heh, çık orada. Aha.
Nasus ne ya?
Bana güvenmiyor musun?
Bana güvenmiyorum.
Sürü sikeyim ya. Yeter, şu ejderi alamıyorum bir türlü ya. Tüh. Yine.
Şşş.
Kahretsin.
<laughs>
Ayık olun ha.
Ya pu.
Çok çekici.
Ya ben bu oyundan yemin ediyorum nefret ediyorum ya.
Of.
<laughs> Ya cana bak. Aa, kaça kurtuldu. 10 canı gördü. Ulti bastı. Ben şansını sikeyim.
Ne istediklerini biliyorum.
Ya bunun canı neyle doluyor yine ya? Canı <laughs> bitmiyor canı, yine fullendi ibnenin canı bak ya.
Batuhan abi buna gelirsen çok güzel olur ama çok uzaktasın.
Evet.
<clears throat>
Artık işe yaramaz.
Niyetim bir bot yapmak da. Totemli herhalde görüyor. Evet, bura totemli.
Adam diyordur ne kabız bir adam bu ya. Hiç tutturamadı iyi diyordur. Deniyorum öyle denk gelir diye.
Oyunun sırası değil.
Bu Fizz'in ultisi minyonlara geliyor muydu ya?
Gel gel.
Geliyorum. Geliyorum. Sakin. Sakin. Kaç.
Sıkıntı yok. Sen kaç.
Hiç sıkıntı yok.
Gerçekten.
Heh. Okey.
Keşke Ignite atmayaydım ya. Boşa attım Ignite amına. Garanti olsun diye.
Oha hasara bak. Hasara bak.
Kha'Zix vurur ya.
Manyak olursun kanka.
Ben de ona vurdum.
Nasıl oyun sonu çıkacak uzarsa.
Artık benim oldular.
Ben de ona vurdum.
Adama ne zaman girsem ya Kha'Zix geliyor ya Bahir'e kurtuluyor.
Gidip geliyorum.
Ben de geleceğim de. Ya da git gel hadi.
Gidelim mi?
Burada biri vardı demin ama. He, burada.
Bot da kayıp. Bot kayıp. Bot kayıp. Bot kayıp. Bot kayıp. Bot kayıp.
Biri burada.
Yollar Ezreal yok. Ezreal da oradayım.
O da burada.
Ben Fizz'i bir kere kesmem çok iyi oldu ama minyonda çok gireyim lan onda nasıl oldu öyle bu iş?
Bana bir sır.
Aa. Minyon kesemiyorum herhalde.
Geldim.
Fizz rahat minyon kasar ya W'sünden dolayı. <clears throat>
Sana ben.
Şiirler, sözler.
Kaçma kaçma gel oraya.
Buradan gitti her şey. Kha'Zix.
Ya pu!
Ben dönüyorum.
Kha'Zix geldi. Evet. Lan ölecektin zaten. Kha'Zix gelmiş.
<clears throat>
Bir döneyim.
Kha'Zix buralarda ha Selo.
Merhamet dilenmek için çok
Alamadım ya amına koyayım.
Lan o adam nasıl benden önce doldu?
Minyon kesmeyi unutmuşum ya.
Oo ben level farkını da yedim. Şansım sikeyim.
Adaletin bu mu dünya?
Önümde kimse duramaz.
O adam nasıl benden hızlı doldu?
Ona bir şeyler yapmamız lazım Selo ya.
Ne ya? Ya bir şey yapmana gerek yok bana.
Hala kule altına giriyor minyonların olması.
Ah o E'yi tutturaydım var ya.
Ben bununla takaslaşıyorum böyle, hiç gelme.
Erken attı E'sini, bir dürteceğim onu.
Elini korkak alıştırma.
Gel anasını satayım.
Ulti yedim şimdi.
Boş ulti. Ultisi gitti. Tamam, senin için güzel bir şey.
Tamam güzel.
Bu Nasus nerede? Nasus yok ha. Bu nerede bu?
Ya bak bak kaç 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 geliyor geliyor geliyor.
Allah aşkına. Kha'Zix mi gelsin? Önemli değil. E var mı?
Nasus nerede?
Buna oynayabilirsek aldık zaten.
Nasus topta yok ha. Haberiniz olsun.
Orada geliyor topta.
Oynadık ona, oynadık ona.
Ha geliyor.
Çok güzelsin be.
Nereden geliyor bu?
Çok iyi.
Bot
Bu mavi, senin
Güzel.
bot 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 bot.
mavini çalmış ha. Batu abi.
Çalsın, önemli değil ya. Problem yok. Biz onu ezdik burada.
Onu dedin. Kim o? Bu adam stack kasacak.
Kha'Zix.
Senin mavi çalmış stack kasacak şimdi.
He, nasıl mu? Nasıl?
He.
Biraz da gerçekten eğlenelim.
Bir şey ne diyeyim?
Evet. <chuckles>
Dönelim mi?
Önce.
Çok güzel takastı. Şu an Fizz çok güzel geriye düştü bak. Minyonda biraz 20 minyon önde ama.
Hayvan ya, hayvan ya, öldüm ya. Ne bu ya? Ya ben bu oyundan nefret ediyorum. Hele ki şundan sustam ya. Ne sikim soyuk bir karakter o ya.
Timo alaydın kudurturdun onu. Geldi Kha'Zix. Buradalar. Bot burada. Ejder'e girecekler de.
Direkt şeye çıkmış ya. Bir bas pabucu çık.
Ya valla alacağım Teemo oynayacağım solda bundan sonra.
Ne istediklerini biliyorum.
Aa, Degman var. Geliyorum. Fizz'e dikkat edin sadece. Aldınız onu.
Kha'Zix'e kesti kesti.
Fizz geldi, Fizz geldi. Ben öldüm galiba.
Yavşağa baksana bir de canı fullenmiş. Neyden fulleniyor oğlum bunun canı ya?
Gidelim.
Yapma be. Yapma ya.
Ne koyayım ne yapayım da canı fulleniyor orospu çocuğu.
Bu çok kötü oldu ya.
Yapma be.
Pasif mi yok? Benim pasifleri can fulleniyor.
Birini aldım ama ona da vuraydım. Keşke şey ataydım.
Çok güzel.
Çapraz.
Bak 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 orada ne yapıyor bu?
Hissetmek gerek.
<laughs>
Ya sikerim seni şimdi.
Gel lan.
Piç.
Abi kötü oldu amına koyayım ya.
Geliyor.
Bana bir sır ver.
O Ezreal'ı keseriz.
Gözüküyor totemli.
Köpek ya köpek. Sen köpeksin ya.
200 tek kasmış lan o.
Ulti açtı bir de. Bir de ulti açtı.
Gördüm, geliyor. Nereye gidiyorsun la? Oğlum solaya doğru yol aldı amına.
Kha'Zix burada. Atlarsa buraya keseriz.
Totemli burası. Totemli.
Burada
Burası totemli.
<chuckles> Adama yetişilmiyor
totemli mi?
Burası.
amına koyayım ya.
Korkak alıştırma.
Tamam.
Ya üf.
Red'ime pusmuş olabilir mi? Evet, büyük ihtimal Red'ime pustu.
Acı çekiyorum soloda ya. Ne biçim karakter oğlum bu ya?
Yok, Red'imde de yok.
Adam hiçbir şey yapmadan kesti beni.
Maviye.
Burada.
<unintelligible> Ya.
Kha'Zix burada.
Nerede o?
Helal.
Gel Selo, Selo gel.
Geliyorum geliyorum geliyorum, gel bana gel bana.
Bu ne oğlum? <chuckles>
Kesersin.
Güzel kaçtın ha. Öldü.
Öldü.
Geliyorum. Ultisi varsa falan.
Ah. Right.
Geliyorum geliyorum ben.
Bana güvenmiyor musun?
Güzel bait attım.
Arkadan çıkacağım. Mid'e geliyorum. Yenge geliyor. Aha. E'sini attır bende.
Ben yarrağı yedim.
Ultisini attı ya daha. Tamam attı.
Totem yokmuş burada. Geldim.
Artık
Aa!
Ah be.
Ya ananın amı ya. O nasıl yüz vuruyor saniyede ya.
Ya bu Sion'da
Çok güzel.
bir öleceğim.
Alalım şunu ya. Al şunu eve, evinden.
Ben öldüm. Kha'Zix var mı?
Kha'Zix'i kestin. Helal.
Kha'Zix'i mi kesti?
At at orospu çocuğu.
Ne istediklerini biliyorum.
Bu ejder konusunda benim birazcık.
Kha'Zix ne çıkmış ya? Adam tek atıyor ya.
Bir de çok yere düştü o, biliyor musun onu?
Basmıyor ultisini içeri.
Full kestik yani.
İnşallah atlamaz.
Geldim geldim.
Güzel hasar vuruyorum ha ben de.
Merhamet dilenmeye
E gibi desin yine.
Salak adam. Çok güzel. Biz kaç kilo var? Bir. Çok güzel. Hadi eyvallah.
Ya oğlum adamın canı benden hızlı fulleniyor, lanet olsun ya.
Deneme istersen.
bana bir sır ver.
Kardeşime ufuk getiren neymiş bu? Bir tane bakalım hemen. Oo, 115 yetenek gücü. Çok iyiymiş.
Güzel.
Öleceğim lan.
O Fizz geliyor, Fizz geliyor.
Aa, çok dikkatimi çekti şu an bu item. Ama Zhonya çıkarım o ya. Lazım çünkü.
Mavi senin ha.
Fizi gördün, Fizi gördün.
He, Luden Rabadon ya moruk.
Aa, kırmızım var lan, kırmızım var. Tabii Luden Zhonya. Luden Rabadon Zhonya mıydı?
Hı hı.
Önümde kimse duramaz.
Nasus bası atıyor.
Oğlum ben çok fenayım şu an ha.
Bot yok ha.
Elini korkak alıştırma.
Geliyorum. Çok iyisin be.
Salak öldü o ya. Aa.
Fizz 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 Free. Çok güzel.
Çok iyi.
Çarp öldü.
O yüzden bak Zhonya direkt. Nasıl hasar veriyorum ama?
Geldim mi? Kaçın ulan.
Minyon'da biraz kötüyüm o kadar.
Nasıl?
O Nuri.
Bizim
Üstte köpek var, yaşatmıyor beni.
takım OP ya şu an.
Sen yaşıyor mu Nuri be?
Bana güvenmiyor musun?
Harbi köpek ya üstteki.
Keseriz onu, sıkıntı yok. Al bunu.
Bir peşledim mi daha bırakmıyor. Sen mi aldın?
Bunu al.
Al al.
Bunu al beni gönder.
Nereye gidiyorum ya?
Kardeşim helikopter.
Oo.
Gel onu bir dürtelim şimdi.
Vuruyor bu.
Bu ikimiz de çıker gibime geliyor ama. Öyle.
Bir Q at ona.
Çekici.
Baksana burada hasar.
Onu yedi.
Gel at ultini. Şeyi vadiye at.
Bir dakika kaçar
Allah kahretsin,
Kuleyi alalım hemen.
dedim ya.
öleceğim dur.
Ölmezsin ölmezsin. Vadiye at hemen buradan at.
Şey yok.
Heh.
Fiz yok. Fiz yok.
Biraz da gerçekten
Ben şuradan kaçayım o zaman. Geldi Fizz geldi, Fizz geldi.
Kuleyi alacağız.
Aa Fiz yukarı mı geldi?
Kaçarı yok.
Benim canım az. Bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor.
Tamam.
Yapma be.
Bana geliyor.
Ulti attı ya. Bekletmiş ultiyi.
Aa!
Tamam aldık kuleyi.
Yapma be.
Oyunun sırası.
Adam köpek gibi beni peşliyor abi. Yaptığı ayıp.
Oğlum ne yapayım ben orada, yapacak benim bir şeyim var mı söyle.
Olsun, iyiyiz ama ya, kötü değiliz o kadar.
Siz nasıl görmediniz?
Fizz. Bu kadar mı?
Mid kulesi düştü. Geliyorum aşağıya.
Ne istediklerini biliyorum.
Alırlar mı? Alamazlar ya.
Geldim aşağıya.
Totemli olabilir. Gözüktün galiba.
Hala solda stack kasıyor adam ya. Maç sonuna kadar kasacak bu adam.
Çok güzel oğlum.
Ben bu nasıl oynayanları cidden anlamıyorum. Nasıl bir işsizlik lan bu?
Ejder'e geliyorum.
Aha.
Artık işe yaramazlar.
Erat gel, 5 saniyesi var Ejder.
Hmm.
Şunu alalım ya bu sefer net.
Totemli her yer ya.
Kaçırmadan alalım. Yok sıkıntı yok. Çarp falan var.
Kha'Zix geliyor. Bak bak bak. Kha'Zix nereden geliyor? Bak arkanıza bak.
Nasıl stopu yarıyor?
O size geliyor bence.
Bize geliyor.
Geldim. Oy tek yedi.
Şeyine dikkat.
Ben topa gideceğim.
Kule yedi hayvan ya. Hayvan amına koyayım. Hakikaten hayvan bu ya.
Çok iyi be.
2 saniyede kule eritti.
O nasıl bir... Aa bak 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 bak. Gördün Ezreal'i?
Adam topu yarıyor ha.
Geliyoruz.
Hasara gel be.
Oluyor.
E1'e.
Yarsın be ya, sıkıntı yok.
O orayı yarsın, ben de midi yarayım.
Yaramaz yaramaz, tut.
Yardım.
Tut tut doğruyu tut, geliyor.
Geldim geldim, ben de geldim.
Abi yamultuyor oyuncu biliyor musun?
Yardım edeyim Geldim geldim, aldık onu, aldık.
Artık benim oldun.
Her türlü aldık.
Oh! Oh! Ulti yaktım gidiyorum.
Güzel.
Her türlü.
Ben de mid kulesini aldım hocam. Ha, bu kadar basit işte.
Adam bir koyuyor sakat bırakıyor beni ya.
Elini korkak alıştırma.
Bir de botu itelim ya, bot geliyor.
Hadi ver Rabadon hadi. Neden Rabadon Zhonya hadi.
Tamam, mid'e gidelim mid'e. Mid daha şey.
Ama Fizz'e karşı Banshee de çıkabilirim ya. Banshee çıkacağım.
Bana güvenmiyor musun?
Bana sal bana botu.
Selamünaleyküm.
Ya botu diyorum, soloyu. Bota da bakın.
Kha'Zix arkada bak.
Gördüm
<laughs>
Keser miyiz?
onu, bende o.
Saklandım zannediyor o salak.
O atmayaydın onu, Q atacaktım.
Çok
Geldim.
Allah.
Ha, o çok iyi.
Hiç ya.
istediklerini biliyorum.
Ulan ben aldım sandım ha.
Kaç. Kaç.
Sıkıntı yok.
Senin ultisi de çok vuruyor.
<laughs> Ha geldi İbne geldi soladan.
<laughs>
Nasıl geldin sen ya? Sek yapıyordun.
Gidelim mi?
Nasus.
Aa köpek geliyor.
Ne oluyor lan?
Siz ne öldünüz?
Çok güzel.
Amına koydum.
Ben çok ölüyorum. Çok arkada kalıyorum o yüzden. Zhonya'm da yok.
Ben önden girerim. Gireceğin zaman söyleyin yeter.
Bana 5 lazım. Ama sıçram var.
Ah kahretsin.
Ölüyor lan bu.
Beni peşiyor.
Oynadık be.
Kha'Zix.
Geldim abi.
Oyunu gördün mü?
Gördüm orayı, gördüm de geç kaldım ben yetiştim.
Aa sur verdiler.
Evet.
Güzeldi. Check it out.